Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bobby 1545'in komutlarını göstereceğim. Bir dakika. Tamamdır. Hemen gösterelim. Bu da bug'da kaldı ya. Tamam, istemiyorum. İstemiyorum. Evet, oyunun bug'da kaldı. Bir dakika. Yeniden girdim. Yeniden girince düzelir belki. Arkadaşlar yeniden başladık. Kodlarımın hepsi silinmişti. Yeniden girdim. Kodlarımı. Hemen kodları gösterelim. Komut dünya hareket. Bu Bobby 1545 el hareketi. Bu kendini uçurma. Bu da yıldırım. Bu cam basma. Hayatta kalma bununla geçip göstereyim size. Bakın cam basmaya basınca size 990 kaç kalp veriyor. Bir sürü size kalp veriyor. Bu da Bobby 1545 yere kalkıp yatma. Böyle yatıyorsunuz. Göstereyim hemen. Bakın böyle Bobby gibi ultisini kullanınca yatıyorsunuz. Bu da örs düşürme. Öyle hareketi. Arkadan daha iyi olur. Ben skinimi de Bobby 1545 yaparsam bekleyin.
Şimdi komutlara geçelim. İlk yıldırım komutunu göstereceğim. Bunu herkes biliyor. Sonra bol bolt işaret Bobby 1545 el hareketi SS alıp yapabilirsiniz. Bu bir el indirme. Neredeyse aynı ama sonuna 0 yazıyorsunuz. Bu da kendini uçurma. Bu can basma. Bu da can arttırma. Bu da neydi? Örs düşürme. Bu da babamın baş yere yatma. SS aldıysanız. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Komutlarımız bu kadardı. Hepinize bye bye.